Merhaba sevgili arkadaşlar. Hemen konuya giriyorum. 8 Şubat 1828 yılında Fransa'nın Nantes şehrinde denizci bir ailenin bir çocuğu doğar. İsmi Jules Verne'dir. Şimdi bu çocuk doğar doğar ama dediğim gibi böyle maceracı bir ailenin içerisine doğar. Ve babası o okuyup büyüyünce, artık üniversite çağına gelince tamam der. Böyle denizci bir ailede yeterince maceracı adam var. Sen git hukuk tahsili yap der. Hukuk tahsili yapmak için onu Paris'e gönderir. Ama onun içinde hukuk tahsili falan yapmak yoktur. Hayal dünyası çok zengindir. Adeta bir hayal dünyası içinde yaşamaktadır. Ve yazmayı çok sevmektedir. Ve yazmaya başlar. Kısa bir süre sonra babasına, ya baba hakim savcı olacağım da ne olacak? İroni yapıyorum. Dercesine artık hukuk fakültesi okumak istemediğini, yazar olmak istediğini, hayatını yazarak kalemiyle kazanmak istediğini söylediğinde babası tabii ki bunu son derece anlayışla karşılamaz. Ve ona gönderdiği parayı keser. Hani eskilerin bir sözü var ya, kötü komşu adamı mal sahibi yapar diye. Babası da kötü komşu gibi davranınca onun için de artık yapacak bir şey kalmamıştır. Hayatını kazanmak için yazmak zorundadır. Ve yazar. Bir yayın eviyle anlaşır. O anlaştığı yayın evini ömrünün sonuna kadar bırakmaz. Kitapları 184 yabancı dile çevrilir. Çok satar, çok satar, çok satar. Hem kendisi zengin olur, hem kitapçısını, yani onun basımcısını zengin eder ama asla ondan vazgeçmez. Evet, Jules Verne, Fransız edebiyatının dünyada iz bırakmış onlarca isminden bir tanesi. Her zaman söylüyorum işte, Rus edebiyatı ve Fransız edebiyatı. Jules Verne de o Fransız edebiyatını dünya edebiyat ailesinde seçkin yere taşıyan önemli isimlerden bir tanesi. Jules Verne'in en önemli özelliği bence bilim kurguyu hem de o çağda alıp edebiyatın içine sokması. Peki benim Jules Verne'le olan bireysel serüvenim nasıl? Açıkçası ben de gezmeyi çok severim. Zaten bir seyyahım. 30 yıldır dünyayı gezerim. Çocukluğumdan beri hayalim hep işte İran'dan, Afganistan'dan, Hindistan'a uzak coğrafyaları gezmek, sonra yazmak, bunları insanlarla paylaşmaktı. O yüzden böylesine hani gezmeyi seven, maceracı, heyecanlı bir insan olarak Jules Verne benim hayal dünyamı besleyen bir adamdı. Yani ortaokul yıllarımda Türk yazarlardan Kemalettin Tuğcu'yla böyle hüzünlenip iç dünyamda yolculuk yaparken Dünyanın, ayın, denizin yeraltı diplerinin yolculuklarını hep Jules Verne yapardım. Yani benim için çok önemli. Özellikle o çocukluktan gençliğe geçiş yıllarımda bende derin iz bırakan bir isimdir Jules Verne. Tabii o yıllarda okuduğum kitapları çocuk baskılarıydı. Bunu özellikle İngilizler yapıyor. İngilizler hayatın her alanda kendini çok beğenen, biraz kibirli, egosu yüksek bir millettir. Jules Verne'i İngilizler sanki böyle sadece o bir çocuk romancısıymış gibi sunarlar. Genelde eserlerini o şekilde basarlar, çocuk baskısı şeklinde. Ama Jules Verne, evet, alın onun o çocuk baskılarını çocuklara da okutabilirsiniz. Eyvallah ki ben de onlardan bir tanesiydim. Ama Jules Verne'in eserleri çocuklara, gençlere ve yaşlılara da hitap eden eserler. Yani çocuk eserleri gözüyle bakıp kendinizi ondan uzak tutmayın. Ama çocuklarınızı da mahrum etmeyin. Şimdi buraya girmişken lafın yeri geldi, ben söyleyeceğim arkadaşlar. Ya ben doğal bir adamım. Ya şimdi şey paylaşıyorum, kitap paylaşıyorum, bir yazardan paylaşıyorum. Yani sayfamın evet abone sayısı arttı ama geri dönüşler beni açıkçası biraz böyle üzüyor, sıkıyor. Vay efendime söyleyeyim, ya bir yazarı anlatıyorum. Bir yazarın bütün kitaplarından bahsedeceğim. Ya yazardan niye bahsediyorsun? Kitaplara gelsene. Ya arkadaş, yazardan bahsetmeden ben o yazardan nasıl bahsederim ya? Ya bir kitabı, bir adamın edebiyat yolculuğunu, o adamın hayatından birkaç şey bahsetmeden nasıl bir ülkede yaşadı, nasıl bir ortamda yaşadı, nasıl bir ailede yaşadı, nasıl bir çocukluk geçirdi, ne oldu da bu adam bu noktaya geldi, o ruhsal sendromları, o çatışmaları, yani Franz Kafka'nın babasıyla ilişkisini anlamadan Franz Kafka'yı nasıl anlayabilirsin? Stefan Zweig'ın bir Yahudi olarak 2. Dünya Savaşı yıllarında yaşadıklarını anlamadan, onun Freud'la ilişkisini bilmeden veya bir Dostoyevski'yi, Tolstoy'u, ya bu insanlar, ya bir müsaade edin de arkadaşlar bir söyleyeyim ya. Vay efendime söyleyeyim, 12. dakikaya kadar niye boş konuştun? Ben boş konuşmak istiyorum. Ben kitaplarla ilgili konuşmak istiyorum. Yazarlarla ilgili konuşmak istiyorum. Herkes her konuda binlerce şey konuşuyor. Ya bırakın arkadaşlar, müsaade edin de şurada kendimi kasmadan, germeden rahat rahat konuşayım, anlatayım. Adamın 46 tane kitabını tanıtacağım. Ya hocam direkt kitaplara gelsene. 102 tane yeraltı eserini tanıtıyorum. Ya hocam işte kitaplara gelsene. Gelmiyorum. Canım ne zaman isterse o zaman geleceğim.
Söylemesem içime dert olurdu. Bir de arkadaşlar mesela diyorlar ki şu hocam kitapları tek tek tanıtsana. 102 tane yeraltı kitabını veya Jules Verne'in 46 tane eserini tek tek size şu an tek yayında anlatmaya kalkarsam arkadaşlar sabahlarız burada. O yüzden tabii ki kitapları size tek tek tanıtmayacağım. Ben şimdi ne yapmaktır muradım? Benim muradım şu. Jules Verne, çok istek geldi sizden. Hocam Jules Verne okuyor musun? Evet arkadaşlar okuyorum. Okudum. Önemsediğim bir yazardır. Şu an önümdeki sehpada 46 tane kitabı var. Neymiş? Bu adamı önemsiyorum ki bu kadar kitabı benim kütüphanemin raflarında var. Şimdi nasıl ki geçen videomuzda yeraltı edebiyatının derli toplu ayrıntı yayınlarında çıkan 102 tane eserini paylaşmıştım. Şimdi Jules Verne öyle bir adam ki, öyle bereketli bir adam ki dünyanın her yerinde bütün yayıncılar bu adamdan istifade etmişler. Hele de telif hakkı kalktığı için Allah'ını seven basmış. O yüzden Türkiye'de de birçok yayın evi, aklınıza gelen, gelmeyen birçok yayın evinin bastığı bir adam. Ben şimdi size diyorum ki, mesela İş Bankası yayınları da şu an artık onun eserlerini basıyor ama çok fazla eserini basmadı. Alfa yayınları bastı. Ama benim kütüphanemde Jules Verne'in serisi İthaki yayınlarından arkadaşlar. İthaki yayınları benim gördüğüm, bildiğim kadarıyla, kendi bildiğim kadarını söylüyorum. İyi kötü kitap dünyasını takip eden bir insanım. Yayın dünyasını, yayın evlerini. Bu İthaki yayınları Jules Verne'in arkadaşlar 46 tane eserini çok güzel bir baskıyla, çeviriyle derli toplu bastılar. Ha siz farklı yayın evlerinden almış olabilirsiniz veya bundan sonra da gidip alabilirsiniz. Ve şunu da size söyleyeyim. Bunları böyle bir sponsorluk, reklam falan alıp da paylaşmıyorum ha. Ben bilgimi, görgümü paylaşıyorum sizlerle. Hiçbir yayın evi, hiçbir kurum inanmadığım, ikna olmadığım bir kitabı bana yok sponsorluktu, şuydu buydu asla paylaştıramaz. Asla paylaşmam. İnanırsam kendim paylaşırım zaten. Şimdi arkadaşlar size yine listeyi vereceğim ama hemencek gelelim kitaplara ve kitaplardan bahsederken de dediğim gibi yani böyle tak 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 geçip gideceğiz. Üzerinde uzun uzun konuşmayacağım ama daha sonra içlerinden bir tanesini alırım, daha sonra bir tanesini, daha sonra bir tanesini alır, üzerinde uzun uzun konuşur, paylaşırız. Jules Verne. Ben şimdi sırayla size okuyacağım arkadaşlar. Derli toplu bir şekilde. 80 günde devri alem.
Yazarın dünya çapında en çok tanınan eserlerinden bir tanesi. Dünyanın Merkezine Seyahat. Ya bu adam bilim kurguyu almış, şeyin içine sokmuş. Edebiyatın içerisine sokmuş. Ve birazdan bahsettiğim kitaplarla ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Jules Verne bugün yaşasaydı Avatar'ı kesin o yazardı. Matrix'in senaryosunu eminim ki kesin o yazardı. Ya bu adam 1800 küsürlü yıllarda ne telefonun ne herhangi bir uzay aracının, ya insanların aya gitmeyi hayal bile edemediği yıllarda bunların eserlerini yazmış. Dünyanın Merkezine Seyahat. Adam bunu yazmış. Balonda 5 Hafta. Efsane, keyifli bir eser. Zevkle okuyacaksınız. Ayın Çevresine Seyahat. Ya insanların at arabasıyla bir kasabadan diğerine, bir şehirden diğerine bir haftada gittiği o yıllarda, motorlu araçların hayalinin bile kurulmadığı yıllarda Jules Verne'nin o hayal gücü, adam Ay'a gitmiş. Zaten bunu söylüyorum. Diyorum ki Jules Verne yazdıklarıyla batılı bilim adamlarının hayal gücünü besleyen bir adam. O hayal etmiş, yazmış, Ay'a yolculuk demiş, batılılar gitmiş, Ay'a giden uzay araçlarını icat etmişler. Denizler altında 20 bin fersah demiş ki denizaltı diye bir şeyin ortada olmadığı dönemlerde gitmişler, denizaltılarını icat etmişler. Ya adamın eserlerinde arkadaşlar, ya telefondan tut da televizyona kadar ki o yıllarda bunları hayal dahi etmek mümkün değilken bu adam eserlerine ya isimlerini vermiş bu icatların, o nasıl bir kehanet, o nasıl bir öngörü, ya da eserlerinin içerisinde o aletleri yazmış, onlardan bahsetmiş. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir mektubun bir yerden bir yere gitmek için aylar geçmesi gerektiği bir çağda sen telefondan, televizyondan, hatta telefonla karşılıklı böyle birbirini göreceğinden bahsediyor adam. İnatçı Keraban. Yine Jules Verne'in biraz bize bakan yönüyle bence önemli bir eseri. Çünkü burada Osmanlı, işte Türkiye, Türk insanı, Karadeniz, hatta Trabzon'dan bahsediyor. Ben Trabzonluyum bir arkadaşlar. O yüzden tabii ki ekstra ilgimi çekiyor. İstanbul'dan ve Trabzon'dan bahsediyor. Ve sen İstanbul'a gelmemişsin. Sen Trabzon'a gitmemişsin. Sen Karadeniz'in sahillerinde gezmemişsin. Sen Osmanlı İmparatorluğu'nun yani nasıl olduğunu bilmiyorsun. Ya Google Earth yok, televizyon yok, internet yok, uydu yok, hiçbir şey yok. Sen abi sanki oraya gelmiş gibi adam, senin nasıl bir hayal gücün var ya? Nasıl bir hayal gücün var ve bunu yazabiliyorsun? 1 ve 2 cilt arkadaşlar. İnatçı Kereban. Dünyanın Ucundaki Fener. Oo arkadaşlar, Kaptan Grant'ın Çocukları. 1, 2 ve 3. Müthiş bir seri. Kaptan Grant'ın Çocukları. Okumadıysanız okuyun. Ben okudum. Ha işte bu efsane, efsane. Denizler altında 20.000 fersah. Ya sen arkadaş o hayal gücünle bir gidiyorsun aya çıkıyorsun, sonra zırt geliyorsun denizlerin 2000 fersah altına giriyorsun. Özür dilerim, 20.000 fersah altına giriyorsun. Çünkü sen Jules Verne'sin yani. Denizler altında 20.000 fersah da arkadaşlar, hemen belirteyim, 2 cilt. 2 yıl okul tatili. Maceralar, maceralar, maceralar. Lan 2 yıl okul tatili demişken aklıma geldi. Tam da bu pandemi Covid döneminde neredeyse 2 yıldır bizim çocukların hepsi tatildeler. Okul mokul yok. 2 yıl okul tatili. Keyifle okuyacağınız. Esrarlı Ada. 1 ve 2. cilt. Esrarlı Ada. Yani Robinson Crusoe tadında diyeyim. Müthiş bir eser. Çok keyifli bir eser. Okurken heyecanla sizi alacak, sürükleyecek, götürecek bir eser. Zacharias Usta. Meşhur eserlerinden biri. Ben de çok beğenerek okudum. Bunu İş Bankası da çıkardı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Wilhelm Storitz'in Sırrı. Dünyadan Ay'a. Diyorum ya, adamın hayal gücü durmuyor ya. Adamın hayal gücü var ya. Kuantumu delmiş, o kara delikten karşıya geçmiş. O nasıl bir hayal gücü arkadaş ya. Madenin Sırrı, Karpatlar Şatosu, Altın Volkanı. Adam yazmış, yazmış arkadaşlar. Michel Strogoff, Fatih Robur. Ya yine aynı şey. Bunlar var ya, dediğim gibi ya, o dönemin bilim kurguları. Hem de yani bilimin o günkü seviyesini düşünün yani. Hani bugün yaşadıklarımız, gördüklerimiz, bilimsel bu icatlar, buluşlar, keşifler insanın tabii ki hayal gücünün ufkunu da genişletiyor. Ya sen 17. 18, özür dilerim, 18. yüzyılın, 19. yüzyılın Avrupa'sında, o günün o şartlarında nasıl bunca şeyi hayal ettin, öngördün, resmen kehanetlerde bulundun?
Ve dedikleri neredeyse hepsi gerçekleşti. Dünyanın Hakimi, Adam, Fritz, Flack, Humbug. Begüm'ün 500 milyonu, Kaptan Hatteras'ın maceraları. Bitmez, bitmez. Jules Verne'de maceralar bitmez, esrarlı adalar bitmez, uzaya, yerin altına yolculuklar bitmez. Bu arkadaşlar hemencek ekleyeyim. 2 cilt. Kaptan Hatteras'ın maceraları 2 cilt. Bayan Branican. Böyle kalın, böyle dev bir eser. Ne altı var ne üstü. Bayrağa karşı. Chancellor. Clavius Dardentor. Şeyler de var tabii. Yani böyle keşifler, maceralar, yeni yerleri keşfeden seyyahlar onlarla birlikte sizi alıyor, getiriyor, sürüklüyor. Livonya'da bir dram. Adam üretmiş, üretmiş, ölene kadar hiç durmadan üretmiş. Babasının dediğini yapaydı da gidip hukuk fakültesi bitireydi. İşi, aşı, sigortası, maaşı, mutlu, evli, çocuklu olurdu. Ki ne aşk hikayeleri var. Kuzenine aşık oluyor falan. Oralara hiç girmiyorum. Jangada. Aa, bu da çok meşhur bir eseridir arkadaşlar. Buzların Sfenki. 1, 2. Buzların Sfenki. Kürkler Ülkesi 1. Kürkler Ülkesi 2. Ya şimdi diyoruz ya, İstanbul'a işte Osmanlı İmparatorluğu'nu yazmış. 3 Rus ve 3 İngiliz'in Güney Afrika serüvenleri. Hulasa arkadaşlar, bunda bilim kurgu bitmez, hayal gücü bitmez, seyahat bitmez, macera bitmez. Keyifli bir adam. 46 tane eseri bende var. Size bunları derli toplu bir şekilde de yazacağım. Jules Verne gerçekten dünya edebiyatında mümtaz bir yere sahip ve o yeri hak eden bir isim arkadaşlar. Hemen unuttum, bir tanesi daha var, onu da söyleyip öyle bağlayalım. Doktor Ox'un Deneyi. Evet arkadaşlar, Jules Verne dediniz, okuyor musun hocam dediniz. Ben de okuduğumu söyledim. Sizinle derli toplu bir şekilde dedim ki her yayın evinde dağılmış, bazı hikayeler ikişerli üçerli basılmış. Kimisi çocuk baskısı, kimisi büyük baskısı falan filan filan. Ben size derli toplu bir şekilde İthaki Yayınları'nın Jules Verne serisini paylaştım. Biliyorsanız tekrar oldu. Bilmiyorsanız haberdar ettim. Böylece benim raflarımdaki kitapları ve bu konuyla ilgili karınca kaderince dilimin döndüğünce bildiğimi sizlerle paylaştım arkadaşlar. Şimdi bana müsaade, bir dahaki programımızda, kitap tanıtımımızda yoruldum. Takdir edersiniz ki hiç mola vermeden, hiç kesmeden tek nefes konuşuyorum. Bağlıyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, kitapla kalın. Görüşmek üzere.